Arayayım mı sence bir daha?
Geleceğim demedi mi?
Dedi.
Nazlı,
Hı.
bu konu Hızır abiye intikal ettiğinde tam olarak nasıl bir tepki vermesini bekliyorsun?
Hızır bunu duymayacak bence.
Ne diyecek kadın? Nazlı'yla salep içtik, biraz dertleştik. Aslında iyi kızmış mı?
Cinayet işlemeyi bilen, bunu bugüne kadar saklayabilen bir kadın yalan bulmakta zorlanacağını sanmıyorum.
Anneciğim sen niye oturmuyorsun?
Kızım ben biraz atıştırdım size hazırlarken.
Baş başa yemeyeli uzun zaman oldu. Otur.
Afiyet olsun anne. Son yemeğimiz mi?
<laughs> Tövbe tövbe.
Lütfiye, gel. Şu tavukları parçala pilavın üstüne, benim elim kopmasın çıkacağım.
Anne, nereye?
Hesap mı soruyorsun evin erkeği?
E sorarım tabii.
Sen önce üstüne dökmeden yemeği öğren de.
Aman ya.
Ayşen, nereye?
Ben bir ablama bakayım anne. Benim yapabileceğim bir şeyse boşuna çıkmasın bu saatte.
Lütfiye.
He ana.
Ne oluyor?
Bilmiyorum ki ana. Bir telefon geldi ama duyamadım kim aradı. Ne konuştular, hayır mı şer mi?
Hayır de hayır olsun.
İnşallah.
Hayriye babaannemin adı da.
Bakma. Yemeğimi bitireyim, seni de öperim.
Yok istemem.
Gel, gel, gel.
Ya ama anne ya.
Abla benim.
Gel Ayşe.
Hayriye anne sordu, bir şey söylemedim.
Kulağına çamaşır almaya gidiyoruz işte. Mağazalar kapanırken girecekmişiz dersin.
Abla, gitmesek mi? Hızır abim duyunca...
Sen gelmiyorsun zaten. Ayrıca senin de bilmediğin şeyler var.
Hani senden gizlim saklım yok diyordun.
Var işte.
Ben bilmiyorum. Nazlı biliyor.
Sana da zarar gelmesin diye canım benim.
Abla, beni korkutuyorsun.
Kork Ayşe. Kork. Sen iyi bir insansın. İyi insanlar korkmalı. Korkusuz olup kötülük yapanlar da yaptıklarının bedelini ödemeli.
O kız yaptığının bedelini ödeyecek abla. Yaptığı kötülükler yanına kâr mı kalacak sanıyorsun?
Kalmaz. Onun da kalmaz. Benim de kalmaz. Hiç kimsenin de kalmaz.
Hadi sen git, geliyorum.
Ne yapıyorsun?
Arabamı seninkinin önüne park etmiştim. Onu çekeceğim.
Cüret edip beni aramanın, buraya kadar gelmenin sebebi ne? Seni dinliyorum.
Cüret edip evime hırsız göndermeni, sonra o hırsızı ortadan kaybetmeni, bütün bunları Hızır'ın gözünün içine baka baka ondan saklamanı, hepsini bizzat senin ağzından dinlemek için, kendi kulaklarımla duymak için geldim.
Bütün bunları Hızır'a söylemedin, direkt bana geldin. Ne kadar naziksin.
Nazik filan değilim. Senin için insan öldürmek çok kolay olabilir. Benim için dinlemeye değer.
Sen neyin peşindesin?
Gerçeklerin.
Sen benden korkmuyor musun? Sana yapabileceklerimi düşünemiyor musun? Bu kadar akılsız bir kadından bırak çocuk yapmayı. Hızır'ın nasıl birlikte olduğuna inanamıyorum.
Niye? Ben senin gibi psikopat, ruh hastası, insanların evini basan, hamile bir kadının evine tetikçi gönderen bir kadından iki çocuk yapmış Hızır'ın seninle hala birlikte olduğuna inanıyorum ama.
Seviyor olmasın?
Sevmiş. Sevmiş belli. Ama tanımadan sevmiş.
Sevmiş, sevmemiş, tanımış, tanımamış. Yirmi yıllık kocam, yoldaşım. Adamdan çocuk peydahladın. Boğaza nazır villalar da aldırdın. Daha ne istiyorsun kadın?
Bırak şimdi boğazı, parayı, villayı bilmem neyi. Al hepsi senin olsun. Sen tek bir şeyin cevabını ver. O Dursun denen adamı beni öldüremediği için mi öldürdün? Yoksa kirli oyunun ortaya çıkmasın diye mi?
Dursun'u beceriksiz olduğu için öldürttüm. Normalde benim işim değildir. Bu tip şeyleri ömrüm boyunca sevmedim. Yapmadım. Yapılmasını engellemek için elimden geleni yaptım. Ama büyük konuşmuşum. İnsanın adam öldürebileceği, adam öldürteceği vebalin altına girebileceği durumlar olabiliyormuş. Sanma ki ben bir gün bile bunu unutup yaşıyorum. Ben bu veballe yaşıyorum. Bunun bedelini ödeyeceğimi de biliyorum. Peki sen aldığın bu veballe nasıl yaşayacaksın? Ha? Nasıl ödeyeceksin bu bedeli?
Bu ne biliyor musun? Bu senin itirafın. Ben bu itirafın ses kaydını saklanmak üzere bir yere yolladım. Bundan sonra herhangi bir şekilde karşıma çıkarsan, bana ya da oğluma ya da ilişkime zarar verecek bir şey yapmaya kalkarsan
Ne yaparsın?
Hızır'a mı dinletirsin?
Hayır, savcılığa giderim. İçeri attırırım seni. Sonra da Hızır'la mutlu, huzurlu hayatıma devam ederim, bak gör.
Sen kimsin lan beni tehdit ediyorsun?
Hadi. Hadi bir kılıma dokun. Hadi bir göreyim seni, bir şey yap.
Ben senin gibi tehdit etmem. Sevdiğim için ölürüm de, öldürürüm de.